Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoda Flatcast radyolarda nasıl yayın alınır onu anlatmaya çalışacağım. Birçok arkadaşımız ya ben işte senelerdir radyolardayım ama yayın alamıyorum, DJ'lik yapamıyorum diyor. Bunu belki de bu videoyla becerebilirler artık. Şimdi size dilimin döndüğü kadar Flatcast radyolarda nasıl yayın alınır onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, önce tabii bir tarayıcı açıyoruz. Ben Mozilla kullanıyorum. Explorer'la da alabilirsiniz. Ama benim bu kullandığım Mozilla farklı bir Mozilla, yani çok eski bir model. Ben Mozilla'da yayın alıyorum. Şimdi arkadaşlar, yayın almak için önce bir sayfamızı bir açalım. Şimdi sayfayı açtıktan sonra buraya flatcast.com yazıp enterladığımız zaman şimdi şurada bir nick görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Eğer ki burada nick yok ise yayın alma şansınız da yok demektir. Onun için bir nickle giriş yapmak zorundasınız. Ben şimdi bunu çıkayım. Kendi nickimi gireyim. Evet arkadaşlar, şöyle buraya nickinizi yazdınız. Altına da şifresini yazdınız. Login diyorsunuz. Arkadaşlar bakın, nick'in hemen altındaki, bakın nick'in hemen altındaki yere tıklıyorsunuz. Tabi reklam çıkmayabilir sizde. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar, şunu gördüğünüz zaman artık yayın alabilirsiniz demektir. Bu üstten ikinciye tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir satır çıkacak. Boş veya dolu bilmiyorum artık, sabitlemişseniz dolu çıkar tabi ama tabi siz hiç yayın almasını bilmediğinizi düşünerek yapıyoruz. Burası boş çıkacak ikisi de. Şimdi arkadaşlar buraya üsttekini radyo, hangi radyoda hangi sit numarasıyla yayın alacaksanız onu yazıyorsunuz. Ben deneme radyomun sidini yazıyorum. Evet arkadaşlar, CD yazdım. Buraya da yayın alma şifresi. Yayın alma şifresini yazıyoruz. Get Stram diyoruz. Ve yayına aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar radyo açıldı. Yani bu kadar basit. Şurada DJ mikser var. Bunlar tema kutucuğu. Artık yani öyle diyelim anlamanız için. Büyük bir ihtimalle temanız da olmayabilir. Burada dark Dark'la yayın alırsınız. Tema da eklersiniz sonra. Şimdi arkadaşlar burada DJ Mixer'e müzik attığımız zaman müzik çalmaya başlar. İsterseniz şöyle bir ufak bir müzik atayım şuraya. Bir müzik atayım da ben küçük bir şey atmak istiyorum. Onun için bakıyorum hangisini atalım diye. Sanırım burada yok. Şuna bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya müziği kulağından tutacağız. Mesela şunu bir atayım şuraya. Şunu da atalım. İki tane olsun. Kulağından tuttuk attık. Peki sadece böyle mi müzik atabiliriz? Hayır. Şuradan ADD'ye bastığınız zaman müzikleriniz neredeyse müzikleri açıp oradan da seçebilirsiniz. İstediğiniz kadar müzik atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yayını aldık. Gelelim şu düğmelerin ne işe yaradığını bakalım. Şimdi arkadaşlar şu pause dediğine göre haliyle durdurmak demektir. Bunun ikisi aynı görevi görüyor. Şurada talk over var. Müziği durdurduktan sonra talk over'e bastığınız zaman sesiniz radyoya gider. Mikrofonunuz varsa konuşabilirsiniz. Peki pause'a basmadan konuşursak ne olur? Yine sesiniz gider. Ama bu sefer arka fondan müzik de gider. Sesiniz tam duyulmayabilir o zaman. Şimdi arkadaşlar şurada ADD diyor gördüğünüz gibi. Buna tıkladığınız zaman müzik, nerede müzik varsa onları alabilirsiniz. Yani kulağından tutup atmadan buradan da alabilirsiniz. Şurada del diyor arkadaşlar. Burada müziği işaretleyip de üstüne bir kere tıklayıp da dele bastığınız zaman siler. Şuna tıkladığınız zaman arkadaşlar böyle kırmızılaştığı zaman müzikleri, biten müziği hemen arkaya atar. Yeniden sıraya almış olur. Ben şu müziği tekrar geri alayım şuraya. Şimdi biraz sonra Mithat Körler'in müziği başladığı zaman Mithat Körler'i tekrar buraya aşağı alacaktır. Onu görmeniz için şey yapıyorum. Arkadaşlar şu RND olan üstüne tıkladıkça müzikler karışır. Bakın bir o üste geçiyor, bir o üste geçiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani ben bunu her tıkladığımda bu değişiyor. Şimdi şeyi üste tutayım. Arkadaşlar işte yayın almak bu kadar basit. Ya bu kadar kolay ama ben bunu burada bitirmeyeceğim. Size bir şey daha, yani bir iki şey daha göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şu B dediğimiz bold, kalın yazı. Şu italik dediğimiz eğri yazı. Şunlar emojiler. İşte şu renk, color dediğimiz. Şu sound dediğimiz sesi kesmek için. Şu da tabi login. Tabi DJ'ler login'e tıklayamazlar. Sound'a da basarsanız, yani sesi kapatırsanız karşı tarafa müzik sesi gitmez. Onun için bunu kullanmayın. Zaten bunu da kullanamazsınız. Şurada yazıyı büyütme, küçültme. Tabi bu dark temada ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ha, normal temaya geçeyim. Mesela şöyle bir temaya geçeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da giriş, kalın, renk, ifade, italik, ses gibi şeyler var. Peki ben bu temanın içerisi, yani bu tema kutucuğunun içerisine nasıl tema alabilirim? Ona da bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Şuradan Design Tool tıklıyoruz. Design Tool'dan şimdi arkadaşlar müzik değişti. Bakın gördüğünüz Mithat Körler'i çalmaya aldı. Hemen aşağıya aktardı onu. Şimdi arkadaşlar nasıl tema alırız? Temayı Present'e tıklıyoruz. Şuradan Import'a geliyoruz. Form file diyoruz. Buradan işte temalarımız neredeyse, yani tema derken tema resmi değil arkadaşlar. Bakın buna iyi dikkat edin. Tema FCP uzantılı olmak zorunda. Mesela nasıl diyelim? Mesela şöyle diyelim. Şuradan bir bakalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada temanın ismi yazılı, sonunda FCP diyor. Gördüğünüz gibi. Yani böyle FCP olmadığı sürece, sonunda böyle bir görüntü olmadığı sürece buraya tema aktaramazsınız. Yani sade resimden tema olmaz. Şimdi bu arka tarafa geçtiğimizde ben size yazı yazmayı, yani temaya nasıl yazı yazılır onu anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar şöyle boş bir alana, yani bu şu butonların şunların falan olmadığı alanlar boş alanlardır. Bu ismin yazılı olduğu alan da boş alandır. Buraya bir sağ tıklıyoruz.
Insert'ın üstüne geliyoruz. Buradan text diyoruz. Bakın arkadaşlar, şuraya bakın, bir çerçevenin içerisine bir satır açtı. Bu satırın içerisine Alt GR, klavyeden Alt GR'ye basılı tutarak 3 rakamına basıyoruz ve böyle bir tren yolu çıkıyor oraya. Arkadaşlar, Alt GR'ye basılı tutuyoruz. Klavyeden 3'e tıklıyoruz. Klavyenin üst sırasındaki 3 rakamına tıklıyoruz. Böyle bir tren yolu alıyoruz. Önüne bir B harfi koyuyoruz. Yani bold, kalın harf, kalın yazı olarak alıyoruz. Ve ondan sonra yazacağımız yazıyı yazıyoruz. Mesela ben isim yazayım. İsmimi yazdım. Enter'ladım arkadaşlar. Bakın o isim yazdığımız yer gitti. Ama çerçeve duruyor. Bakın bu çerçevenin içerisinde bir yere sağ tıklıyoruz. Text diyoruz. Önce renk seçin arkadaşlar. Rengi seçerseniz ne kadar büyüttüğünüzü görürsünüz. Bakın şurada köşede Poyraz'ın azı görüküyor. Şimdi bunun içine tekrar sağ tıklıyorum. Text diyorum. Set size diyorum. Şu alttakine tıkladığınız sürece yazı gittikçe büyür. Şuna da tıkladığınız sürece yazı gittikçe küçülür arkadaşlar. Ben şöyle alayım. Şimdi bununla işim bitti. Yazdım. Yazım bitti. Enter diyorum. Pardon. Yazım bittikten sonra herhangi bir boş yere tıklayıp yazıyı alıp istediğim yere götürüyorum. Şimdi şu çerçeveyi şuradan tutup küçültebilirsiniz. Buradan tutup küçültebilirsiniz. Şimdi bu yazıyı alalım. Şuraya katalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğimiz yere katıyoruz yazıyı. Peki bu yazının buradan gitmemesi için, tema değiştirdiğimizde gitmemesi için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Şurada present'e tıklıyoruz. Save diyoruz. Bakın. Present'e tıkladık. Save dedik. Bu açılan sayfada tamam dedik. Burada ismimiz artık kaldı. Yani kaydetmiş olduk. Peki kaydetmesek ne olurdu? Şimdi bu kaydettiğimiz için temayı değiştirdiğimde, bakın tekrar eski temaya döndüğümde orada isim durdu. Şimdi ben bu ismi <clears throat> text diyeyim, sileyim, remove edeyim. Şimdi arkadaşlar remove dedim, isim oradan gitti. Ama buradan kayda basmıyorum. Yani present'e save'e basmıyorum. Temayı değiştireyim tekrar. Bakın temayı tekrar geri eski temayı getireyim. Save yapmadığım için isim gitmedi. Bakın.
Sildim ama kaydetmedim. Yani sildiğim şekli kaydetmedim. Şimdi tekrar deneyelim. Buradan pardon. Buradan yazının üstüne tıklayalım. Text diyelim. Remove diyelim. Kaldıralım yazıyı. Buradan Preset'ten tekrar save yapalım. Kaydet diyelim. Şimdi tema değiştirelim arkadaşlar. Bakın temayı tekrar değiştirdiğimde <clears throat> isim geri gelmedi. <clears throat> Pardon. İsimsiz halde kaydettim çünkü. İsim geri gelmedi. Şimdi arkadaşlar <clears throat> buraya kadar umarım <clears throat> öğrenmişsinizdir. Bir de kayan yazı var. Burada akan bir yazı yazma olayı var. Onu da başka bir videoda göstermeye çalışayım. Çünkü video gittikçe uzuyor. <clears throat> Uzamaması için başka bir video çekerim onun için. Evet arkadaşlar, yayın almak bu kadar basit. Kimse ben yayın alamıyorum demesin. Çünkü böyle bir videonun karşısında sanırım herkes yayın alabilir. Evet arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Hepinize iyi yayınlar diliyorum. Umarım başarılı DJ'ler olursunuz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.